F S F sunar. Bugün size bir sihirbazlık gösterisi yapacağız. Bunun için kuru bir karta bir de bardağa ihtiyacımız var. Bardağı, ay, e, kartı bardağın içine koyuyoruz. Koyduk. Şimdi ka- kartı kuru bir şekilde çıkaracağım. Dokuz, dokuz. İşte çıktı.
Evet. Gerçekten de çok kuru bir kağıt. Karşınızda sihirbazlık numarasının yapılışı.
Bu numara için su dolu bir bardağı ne kadar dolu olduğu fark etmez ama tercihen yarısı olsun. Bir de e, söylediğimiz gibi kuru bir karta. Şimdi kartı alıyoruz.
Vay canına. Gerçekten de çok olmuş.
İçine sokmuş gibi yapıp arkasına koyuyoruz.
Ve gerçekten de içinde gibi gözüküyor.
Biraz dengelemeye çalışıyoruz ve içinde gibi gözüktürmeye çalışıyoruz.
Şöyle şey yapıyorum. Ve böyle yapıyorum.
Yani sonuç bu.
Sonra bu böyle şey yapıyorum.
Sadece bunları yapmamız gerekiyor.
Bak yapıyorum.